Ben şunu biliyorum, kesinlikle inanç bir insana miras değildir. Anneden babadan gelen bir şey değildir.
Bunu düzeltecek hiçbir şey yok. Yani istediğim kadar iyilik yapayım, 2 dakika sonra ölürsem ne olacak?
Zaten küçüklüğümden beri elinde kırbaç olan bir Allah var. Kız çocuğu olduğum için okutulmadım, ezildim ve bir de ben düşündüm, dedim bu Allah erkeklerin Allah'ıdır. Ben niye tapınacağım?
Merhaba sevgili dostlarım. Dar Kapıdan Girenler programıyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Ben Ali Kalkandelen. İsa bizde dar kapıdan girmemizi öğütlüyor. Ölüme götüren kapı geniş ve yolda enlidir diyor. Ama yaşama giden kapı dar ve yolda çetindir. İşte bu yolu bulanlar azdır. Dar Kapıdan Girenler programında size işte bu yoldan giden ve İsa ile birlikte bu yolda ilerleyen kişilerin hikayelerini getiriyoruz karşınıza. Bu hikayelerin hayatlarınıza dokunacağına eminiz. Ekranda gördüğünüz bilgiler aracılığıyla bana her zaman ulaşabilirsiniz. Bugün farklı bir konuğum var sizlerle tanıştırmak istediğim. Kamil kardeşim hoş geldin. Öncelikle teşekkür ediyoruz davetimizi kabul ettiğin için ve tanıklığını bizlere anlatacağın için.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Ne zaman iman etmiştin?
2001 yılında.
2001 yılında. Ondan önceki Kamil'i anlatabilir misin bize? Nasıl birisiydi? Nasıl bir yerden geliyorsun?
Ondan önceki hayatım, çocukluğuma doğru gitmek istiyorum öncelikle. Benim babam zengin bir iş adamıydı. Benim annem ve babam ben henüz çok küçükken boşanmışlar. Sonra babam ikinci eşiyle evlenmiş. İkinci eşi beni hiç sevmedi. Bana karşı çok katıydı. Çoğu zaman beni dövdü çocukluğumdan beri. Çoğu zaman aç bıraktı. Bana karşı kötü davrandı. Beni bir bakıma köle gibi kullandı. Babam da buna herhangi bir müdahalede de bulunmadı. Babam için bir şey fark etmedi aslında. Böyle bir geçmişten geliyorum ben.
İsa Mesih'e iman edişim ise askerlikten sonra oldu.
O şeyi biraz, bu hikayeyi mutlaka duymak istiyoruz, İsa'ya nasıl iman ettiğini. Ama ondan önce böyle bir ailede gelmenin babasız, annesiz, babasız gibi bir şey senin durumun.
Evet.
Anne baba ayrılmış, üvey anne sana iyi davranmıyor, kötü davranıyor, dövüyor, seni kötüye kullanıyor, evin içerisinde işçi gibi seni görüyor. Baba da buna sessiz kalıyor. Böyle bir ortamda nasıl bir tanrı düşüncesi vardı acaba yüreğinde?
Aslında doğru düzgün bir Tanrı düşüncesi yoktu. Yani bizim ülkemizde herkes zaten doğduğunda kimse sana sormadan nüfusuna mühürü basıyor. İşte bu adam Müslümandır diye.
Doğru.
Kimse bana sormadı. Ben hatırlamıyorum ne zaman Müslüman olmaya karar verdiğimi. Ama oraya yazmışlar. Dolayısıyla toplum baskısı, hükümetin bana sormadan verdiği bir karar vesaire vesaire <laughs> Müslüman olmuşum. Ama hiçbir zaman ben aslında tam olarak bir Tanrı bilincine sahip olmadım. Tamam, okulda din bilgisi ve ahlak dersinde bir şeyler öğretiyorlar da bunu sen diyemezsin bu benim kişisel inancımdır diye. Çünkü toplum seni bu yöne yönlendirse de sen seçim yapmış değilsin. Benim durumumda bir bakıma öyleydi. Tamam, bir Allah vardır, bir de din vardır. Herkes kadar ben de Müslümandım. Ama kişisel bir ilişkim yoktu Tanrı'yla.
O zaman ibadet konusunda herhangi bir uygulama var mıydı senin o bahsettiğin yıllarda? İbadet eder miydin?
Yani zaten benim babam da çok dindar bir adam değildi. Bayramdan <laughs> bayrama camiye giden bir adamdı. Herhalde benim hayatımda saysak toplam 15-20 defa camiye gitmişimdir en fazla. O da ya bayramdadır ya da buna <laughs> benzer başka bir şeydir. Ama ben isyankar bir kişi olduğum için böyle değildi. Benim toplumum böyleydi. Benim toplumumda herkes böyleydi. Benim akraba çevremde de herkes böyleydi zaten.
Peki ailen, annen sana, üvey annen sana kötü davranıyordu dedin en son söylediğinde ve mutsuz bir çocuktun, öyle anlaşılıyor. Oradan nasıl ilerledi hikayen?
Ben 1997 yılında benim babamın işleri bayağı ilerledi. Ben liseyi bitirmiştim, üniversite sınavlarına giriyordum. Hatta o yıl üniversite sınavında kazandım. Ve o yıl benim üvey annem açıkça babamın da huzurunda bana şey dedi. Artık sen büyüdün, bu ailede senin bir yerin yoktur artık. Çünkü benim kocamın bütün şirketleri, parası var, sahip olduğu her şey benim çocuklarıma pay edilecek. Senin burada bir pay hakkın olmamalı. O nedenle seni artık bu aileden gönderiyoruz. Bir bakıma aileden kovup atıyoruz seni. Babam da bunu görüyordu ama bir şey de söylemedi. Dolayısıyla artık aileden kovulmuştum. Artık bir ailem yoktu. Sokaklardaydım artık.
Gidip bir yerlerde iş buldum. Biraz para kazandım. O parayla üniversitenin ilk dönemini, ilk yılının birinci döneminin harcını ödeyebildim ve onu okuyabildim. Ama ikinci dönemi hiç ödemeyi başaramadım. Param yoktu. Dolayısıyla bıraktım üniversiteyi. Ardından da askerlik geldi işte. Askerlik yaptık. Sonra tekrar Antalya'ya gittim ben. Orada turizm sektöründe bir iş buldum. Açıkçası bir otelde garsonluk yaptım. Başka bir otelde bulaşıkçılık yaptım falan. Bunun gibi şeyler yaparak yaşam sağlıyordum. Öte yandan da benim babam Adana'da şirketleri var. Bulgaristan'da işleri vardı. Kazakistan'da, Özbekistan'da şirketleri vardı. Benim üvey kardeşlerim de babamın zenginliğini çarçur ediyorlardı. <laughs> Ben de bulaşıkçılık yapıyordum otellerde. Yani sen biliyorsun bizim kültürümüzde özellikle de işte Güney bölgesi ve Güneydoğu bölgesi kültüründe ilk oğul en fazla değer verilen evlattır. Yani ama ben babamın ilk oğluyum, en az değer verilen bendim. Ben bunun farkındaydım. Bu da benim için acı verici bir şeydi gerçekten. Böyle bir geçmişten geliyorum. Dolayısıyla sıkıntılıydı benim için. Çoğu zaman sorguluyordum birçok şeyi. Çoğu zaman duygusal acı çekiyordum yüreğimde. Neden ben bu şekildeydim? Neden bu oldu bana? Neden ilk başta benim annem babam ayrıldı? Neden üvey annem bana bu kadar kötü davranıyor? Ve neden babam hiçbir şey söylemiyor? Neden evden atıldım? Benim suçum neydi? Yani kime ben ne yaptım ki bana bunu yapıyorlardı? Dolayısıyla ben Antalya'da bir otelde çalışırken gece görevi yaptım. Gündüz dinlenme zamanında ben denizin içine açıldım, yüzmeye başladım. Bayağı da açıklara kadar yüzdüm. Bir bakıma depresyondaydım. Yani dinlenmek için yüzmedim. Sinirimden, gerginliğimden dolayı yüzdüm. Bayağı bir denizin açıklarına vardığımda durdum ve haykırmaya başladım. Kim yarattı beni? Nerede bu Tanrı? Bir Tanrı, bir Allah var mı? Yani varsa insin aşağıya. Ben hatta şöyle söyledim. Eğer bir Allah varsa beni yaratan ve her şeye egemen olan bir Allah ya da bir Tanrı, her neyse artık bunun adı. Eğer birileri varsa yukarıda her şeyi kontrol eden birileri, aşağıya insin, ben senin yüzüne tüküreceğim. Çünkü benim hayatımı mahvettin. Ben kimseye bir kötülük etmedim. Çocukluğumdan beri böyle rezil oluyorum. Ama hamd ediyorum ki o gün kimse aşağıya inmedi. <laughs> Yoksa ben burada olmazdım herhalde şimdi. Tabii sinirim biraz yatıştı ama hala ben depresyon altındaydım genel olarak o günlerde. Tekrar sahile doğru yüzdüm ve o olayı unuttum. Birkaç ay sonra Antalya'daki işim bitti. Adana'da bir şirket bana iş teklif etti. Adana'ya taşındım. Biliyorsun Adana benim kendi şehrimdir aslında.
Kendi memleketin.
Adana'ya geri geldim ama babamın evinde yaşamak için, babamın şirketinde çalışmak için değil, bana iş teklif eden başka bir şirkette iş bulduğum için geldim. Ve orada çalışmaya başladım. Sonra Beni aslında o şirkete tercüman olarak almışlardı. Çünkü o şirketin bazı ortakları, yurt dışından gelen bazı ortakları birkaç aylığına Türkiye'de olacakmış ve benim onlar için özel tercümanlık yapmamı istiyorlardı. Bu kişiler de bir yerlerden, internetten mi artık nereden bulmuşlarsa Adana'da bir Türk kilisesinin adresini bulmuşlar. Ve bana dediler ki biz bir Türk kilisesine gideceğiz pazar günü, gel bizim için tercüme yap. Ben de onların özel tercümanıyım. Nereye git derlerse giderim. Parasını da ödüyorlar zaten. Ben aslında çok şaşırdım. Bir Türk kilisesi. Ya Türkiye Müslüman memleketi, yani burada kilise olur mu?
Adana'da.
Yani en başta Türk Hristiyan diye bir şey mümkün mü? Yani bütün Türkler Müslümandır diye biliyordum ben. Ama varmış. Bir Türk kilisesi varmış. Gittim. Çoğunluğu Türklerden oluşan, Türkçe konuşan, Türkçe tapınan bir kilise.
O patronun gibi olan ve onlar misafirleriyle gittin, öyle mi?
Evet, onlar beni aslında tercüman olarak götürdüler. Onlar da ilk defa gidiyorlar buraya. Bu kilisenin adresini de internetten bulmuşlar veya bir yerlerden bulmuşlar. Tam, tam olarak bilmiyorum. Neyse, ben kiliseye girdiğimde bana dediler ki sen tercüme et. İşte İngiliz, Türk, her şey Türkçe'de, Türkçeden İngilizceye tercüme et. Tamam, ben tercümanım da aslında kutsal kitap terimlerini ben daha önce hayatımda hiç duymadım. Herhalde hayatımda yaptığım en kötü tercümelerden birini yaptım o gün. <laughs> Çünkü hiç bilmediğim terimler kullanılıyordu. Hristiyanlıktaki dini terimleri hiç bilmiyorum. Hiç kullanmadım, duymadım daha önce. İngilizcesini bırakın, Türkçesini bile bilmiyorum <laughs> ben bu terimlerin. Öte yandan ilginç olan bir şey daha hatırlıyorum. Aslında ben hiç de dindar bir kişi değildim. Dinle, Allah'la, kitapla hiçbir işim de yoktu benim. Ama kiliseye gidince birden dindarlık yapmaya başladım. Kilisedeki insanlara birdenbire İslamiyet'i, Kur'an'ı savunmaya başladım. Kur'an'da şöyle yazar, Kur'an'da böyle yazar demeye başladım. Oysa ben Kur'an'ı hiç okumamıştım hayatımda. Sağdan soldan, kulaktan duyma şeylerle, kulaktan dolma şeylerle birden dindarcılık oynamaya başladım. Bana ilginç geliyor bu çünkü bugün de ben kiminle müjdeyi paylaşsam onlar da aynı şekilde davranıyorlar. Aslında belki hiç Kur'an <laughs> okumamışlar ama birden dini savunmaya başlıyorlar.
Ya da başka durumda belki kendi inançlarını bile kötüleyebilirler. Ama sana karşı olduğu zaman birdenbire çok güçlü bir savunucu olup çıkıyorlar, değil mi?
Evet, yani ben de aynı şey yaptım. Benim hiçbir işim yoktu aslında dinle veya başka bir şeyle. Her neyse, o olaydan sonra o gün kilisedeki insanlar bana kendi inançlarından, tanrılarından bahsetmeye çalıştılar ama ben onlara söyledim. Ben Müslümanım. Sen bana tek bir şey daha söylersen ben senin suratına bir yumruk atacağım. Ben duymak istemiyorum.
Bunu söyledin he?
Söyledim bile ben bunu. Yani çok da aslında o günlerde çok saygısız ve kaba davrandım. Ben bunun farkındaydım. Ama Toplumumuz aslında bir şekilde bizi buna yönlendiriyor da, bizim kültürümüz bizi buna yönlendiriyor da. Yani kültürümüzde Hristiyan her şey olabilirsin, homoseksüel olabilirsin, uyuşturucu kaçırabilirsin, kadın satabilirsin, sahte silah alıp satabilirsin. Bunlar kabul edilebilir belki ama Hristiyanlık asla kabul edilemez. Böyle bir toplum içinden çıktığımız için böyle bir reaksiyon veriyoruz aslında. Ama o gün ben hiçbir şekilde Hristiyanlıkla ilgilenmedim ve ilgilenmeye de hiçbir niyetim yoktu zaten. Hiçbir dinle ilgilenmeye niyetim yoktu. Ama asıl ilginç olan şey o günün ardından takip eden günlerde ben yüreğim herhalde pazartesi, salı günleri olmaya başladı ki bu. Birdenbire bir ses duymaya başladım yüreğimin içinde. Bu ses bana şöyle dedi. Kilisede okudukları kitabı oku, kilisede inandıkları Tanrı'ya inan. Çünkü ben senin Tanrınım. Denizin ortasında bağırıp çağırdığın o Tanrı benim. Bakın bu çok ilginç. Bu olay o deniz olayından aylar sonra oluyor. Ve ben o denizde bağırıp çağırdığım olayı tamamen unutmuştum. Ama birileri unutmamış.
İstersen şimdi seni durdurayım, bir ara verelim, olur mu? İlginç değil mi sevgili izleyicilerimiz? Kamil o kadar şeyden sonra içten ve samimi bir şekilde denizin ortasında belki tehditkar bir tutumla Tanrı'ya dua etti ama Tanrı yine de ona cevap verdi. Onu bir kapıya ve kapıyla birlikte bir yola doğru getiriyor. Şimdi nereye getirdiğini bir ara verelim ve aradan sonra yine onun ağzından dinlemeye devam edelim. Merhabalar sevgili dostlarım, tekrar birlikteyiz. Kamil'in hikayesini dinlemeye devam edeceğiz birlikte. Biliyorsunuz aradan önce Kamil bize Adana'da iyi durumdaki bir ailede doğduğunu ve sonra annesinin babasının boşandığını ve üvey anne ile birlikte çok büyük sıkıntılı bir hayatın onu beklediğini söylemişti. Ve 20'li yaşlarında üniversiteye gidebilmek umuduyla çıktığı yeni yolculuğunda bunu ekonomik zorluklar sebebiyle yapamadı ve hayatında ayakta durabilmenin mücadelesini verdi. Ama sonra bir gün denizin ortasında Tanrı'ya, denizin ileriye açılmıştı, denizin ortasında Tanrı'ya içten bir şekilde dua etti. Hatta haykırdı, hatta kızdı ve öfkelendi. Karşıma çık, bana konuş dedi. Ve bunu unuttu. Sonra bir gün kendisini bir kilisede bulduğu iş gereği. Sonra hayatı yavaş yavaş değişmeye başladı. Önüne bir kapı ve kapıyla birlikte de bir yol açılmıştı. Şimdi bakalım nasıl bir şekilde hikayesi ilerleyecek Kamil'in.
Evet kardeşim. Ne oldu ondan sonra? Kilisede sonra içinde bir ses duydun. Ve o ses sana denizin ortasındaki senin o kızgın duanı hatırlattı.
Evet.
İşte o benim dedi. Ne oldu?
Aslında ilk olarak biraz korktum. Yani ben bu soruya cevap geleceğini belki de hiç düşünmemiştim. Denizin ortasında böyle bağırırken. Fakat demek ki bir Tanrı varmış ve demek ki bu Tanrı cevap veriyormuş. Ama daha da korkunç olanı bu Tanrı diyor ki, ya da bu ses bana diyor ki, kilisedeki kitap oku, kilisedeki Tanrı'ya inan. Bu ne demek oluyor? Bu demek oluyor ki sen Hristiyanlığı kabul et. Eğer ben Hristiyanlığı kabul edersem bizim toplumumuzda Hristiyanlar terörist olarak algılanıyor. Bizim toplumumuzda Hristiyan olursan devlet seni fişler diyorlar. Bizim toplumumuzda Hristiyan olursan başta ailen olmak üzere bütün toplum seni reddedecek. Bu 1-1-2'dir yani bunu başka türlü yorumlayamazsın.
İnsanlar öyle söylüyorlardı en azından.
Hem böyle söyleniyor hem de toplum böyle bir şekilde düşünüyor. Ben de toplumun bir parçası olarak bunu biliyorum. Çok pahalıya patlayacak bana, bunun farkındayım. Ve bu sesi görmezden gelmeye çalıştım. Ancak bu ses ne gece ne gündüz beni rahat bıraktı. Yaklaşık 3 hafta boyunca geceleyin, gündüzleyin, gündüz, sabahleyin, akşamleyin sürekli ben bu sesi duyuyordum. Beni rahatsız ediyordu artık. Kilisedeki kitabı oku, kilisede inandıkları Tanrı'ya inan. Denizin ortasında çağırdığın kişi benim, seni yaratan Tanrı benim. Bu sözler tekrar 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 ediyor yüreğimin içinde. Ve sanki her bir tekrar biraz daha güçlü gibi. Sonunda ben bir şekilde bir kutsal kitap elime geçti. Bu kutsal kitabı açtım, okudum, biraz oradan biraz buradan baktım. Şimdi kısa kesiyorum zamandan ötürü. Ve benim en çok ilgi dikkatimi çeken Mezmurlar 5. bölüm 15'ten 20'ye kadar olan ayetler. O ayetleri okursanız orada Tanrı diyor ki eşine sadık ol, gençliğinde evlendiğin kadına sadık ol, başka kadınlara gitme. Ben bunu okuduğumda birden benim bütün dünyam sarsıldı. Benim babam zengin bir iş adamı. Ben bir Müslüman toplum içinde yaşıyorum. Herkes kendisinin doğru ve kutsal olduğunu düşünüyor. Herkes Hristiyanlara, yabancılara, ahlaksızlar, şerefsizler gibi sözlerle yaklaşıyor. Ama benim babamın kendisinin boşanmasından, başka bir kadınla evlenmesinden ötürü benim hayatım alt üst olmuştu. Ve ben o anda bir şey fark ettim. Hristiyanların tanrısı ahlaksız bir tanrı değil. Aksine daha ahlaklı bir tanrı. Eğer ben bu tanrıyı izlersem daha güzel bir gelecek var benim için.
Sanki söylediğinden şöyle bir şey sezinliyorum. Sanki eğer annem ve baban kutsal kitapta okuduğun o ayetleri izleyen kişiler olsaydı sen de o duruma düşmezdin ve bu sorunlar da kesinlikle olmazdı gibi geldi herhalde sana.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle bir düşünce var. Ve bunu fark ettiğimde, Hristiyanların tanrısının kutsal bir tanrı olduğunu fark ettiğimde o akşam, akşam üzeriydi.
karar verdim. Bugünden sonra bana ne kadar pahalıya patlarsa patlasın ben bu Tanrı'yı izleyeceğim.
Ve o gün karar verdin buna.
O gün buna karar verdim. Ve ben bu kararı verdiğimde henüz çarmıh olayını, Mesih sayesinde cennete gideceğim olayını henüz bilmiyordum.
Çok şey bilmeden Hristiyanlık hakkında.
Evet, çok şey bilmiyordum ama bildiğim bir şey vardı. Bu Tanrı kutsal bir Tanrı. Bu Tanrı benim hayal ettiğimden daha kutsal bir Tanrı. O nedenle ben bu Tanrı'yı izleyebilirim.
Ve o gün karar verdin. Ben artık bu Tanrı'yı izleyeceğim diye. Dar kapı bu senin için ve o dar kapıdan geçtin. Ondan sonra nasıl bir yolculuk bekliyordu seni?
Aslında ben kararı verirken biliyordum. Birçok zorluklarla karşılaşacağım. O nedenle söyledim ki o gün akşam bana kaça patlarsa patlasın, bana ne kadar pahalıya gelirse gelsin ben bunu yapacağım. Yaklaşık 5 yıl sonra, o gün, o akşamdan sonra ilerleyen günlerde bir kiliseye katıldım, vaftiz edildim, kilisede yavaş yavaş inancımı öğrendim. Ve yaklaşık 5 yıl sonra Adana'daki kilisede artık önderlik grubundaydım. Ve bir gün ben hizmet ettikten sonra 5 kişi kiliseye gelmişti o gün. Yeni 5 kişi. Daha önce hiç görmediğim bu 5 kişi kiliseden herkes çıktıktan sonra bana yaklaştılar ve dediler ki burası Müslüman ülkesidir. Burada Hristiyan istemiyoruz. Ya sen Müslüman olacaksın, kelime işaret getireceksin ya da biz seni öldüreceğiz bugün. Ben onlara söyledim, benim anayasal haklarım var. Türkiye Cumhuriyeti yasalarına göre ben her istediğime inanabilirim. Sen bana bunu yapamazsın. Onlar bana dediler ki kes sesini, burada anayasa işlemez. Ve beni dövmeye başladılar. Beni bayıltana kadar dövdüler. Ve beni ayılttılar sonra. Tokatlayarak beni yine de ayılttılar. Ayılınca bana yine aynı şeyi sordular. Kelime işaret getirecek misin? Ve ben söyledim hayır, İsa Mesih benim Tanrımdır. Ben bunu söylediğimde çok kızdılar ve beni tekrar dövdüler. Kanlar içinde bıraktılar ve yine bayıldım. Bayıldım, beni ayılttılar ve yine tehditlerle dövdüler. Bayıldım, ayılttılar ve yine tehditlerle dövdüler. Bu olay en az 3-4 defa tekrar etti. En sonunda artık ben ne görebiliyordum ne de acılar hissedebiliyordum. İki tanesi beni kollarımın altından tutup kaldırdı. Bir tanesi buraya bir kalın, büyük bir bıçak koydu ve bana söyledi. Pis kafir. Şimdi kimse seni bizim elimizden kurtaramaz. Ya kelime işaret getirsin ya da seni burada parçalayacağız. Ben o an biliyordum. Şu dakikalar hayatımın son saniyeleri. Ben öleceğim. Ama yüreğimde büyük bir sevinç vardı. Çünkü ben biliyordum ki eğer insanların önünde Mesih'in adını inkar edersem Mesih de beni babanın önünde inkar edecek. Ama ona sadık kalırsam o da bana sadık kalacak.
Ve ben yüreğimden şöyle söyledim: Rab, bana verdiğin 5 yıllık imanlı hayat için sana minnettarım. Şimdi gitmeye razıyım, gitmeye hazırım. En son hatırladığım şey, onlar bıçağı saplamadılar bana ama kalın bir şeyle kafama vurdular ve her şey karanlık oldu. Gerisini hatırlamıyorum. Ve onun sonraki bir şey, ne kadar zaman geçti aradan bilmiyorum. Sokaktan geçen birileri sokak kenarında çalıların içinde benim yatan bedenimi görmüşler. Ölü mü diri mi olduğumu anlamak için beni iteklerlerken ben uyandım. Sonra polisler geldi, hastaneye kaldırdı. Onun ardından yaklaşık bir aydan uzun bir süre boyunca iç kanamaları geçirdim. Ama Rab tamamen beni iyileştirdi.
Hastanede kaldın herhalde, değil mi?
Evet, hastaneye götürüldüm. Rab beni tamamen iyileştirdi. Rab bana %100 şifa verdi. Birkaç tane izler var vücudumda ama sapasağlamım. O insanlar beni öldürdüklerini zannettiler. Ve hatta kendileri aralarında telefonlarla haberleşmişler polisten aldığımız rapora göre. Şöyle demişler: Adana Kilisesi'nin papazını öldürdük, çalıların arasına attık. Ama ben ölü değilim şimdi. Rab o kadar harikadır.
Ve bu hikaye gerçekten nasıl bir dar kapıdan geçtiğini, nasıl bir çetin yolda ilerlediğini bize gösteriyor. Ne yazık ki, ne yazık ki iman ettiğimiz zaman o kadar da güllük gülistanlık bir hayat bizi beklemiyor, değil mi? Herkes senin yaşadığını yaşamıyor mutlaka ama herkesinki de çok kolay olmuyor.
Kesinlikle bu doğrudur ama eğer biz İsa Mesih'in imanlıları olarak kararlı bir şekilde onu izlemeye karar vermişsek, ne olursa olsun biz onu izleyeceğiz. Başka yol yok. Yani biz imanlı olarak zorluklar karşısında onu inkar edemeyiz. Eğer biz onu bugün inkar edersek, yarın babanın önünde, Yüce Baba'nın önünde o da bizi inkar edecek. Kutsal Kitap böyle söylüyor.
Bir şey sormak istiyorum. Onca acıyı yaşadın. 5 yıllık harika bir zamandan sonra, harika değil tabii ki, ama imandaki yürüyüşünden sonra İsa'nın seni terk ettiğini ve yalnız bıraktığını söyleyebilir misin bu zamanda?
Şimdi ben 10 yıllık imanlıyım. Bu olay yaşadığım olaylardan sadece bir tanesi. İman ettikten sonra kimlik kartımdaki Müslüman ibaresini değiştirmek için nüfus müdürlüğüne başvurdum. Bayağı sıkıntıdan sonra onu da Rab değiştirdi. Rab yardım etti ve onu Hristiyan yaptım. Bunun ardından babam beni nüfus kütüğünden sildirmek için çok çaba harcadı. Babam benimle hiç konuşmayan babam beni aradı ve bana ağır sözlerle beni reddetti. Daha ağır şeyler de yaşadım. O dayaktan daha ağır şeylerle de karşılaştım. Ama hiçbir zaman Rab beni terk etmedi.
Bu 10 yıllık imanlı yaşamım boyunca hiçbir zaman Rab beni terk etmedi. Eğer seçim şansım olursa, birisi bana gelirse derse, yeni baştan seçmen için sana fırsat veriyoruz derse, ben yine Rab'le bir günlük yaşamı, Rab'siz olan 1000 yıllık yaşama tercih ederim.
Hamdolsun. Kutsal kitapta da böyle söylüyor. Şu anda kendi ailen var değil mi?
Evet.
Evlisin
Evet, evet, hamdolsun.
ve bir hizmetin içerisindesin. Kilisede Rabbin çocuklarına hizmet ediyorsun. Öyle değil mi?
Evet, doğrudur.
Hamdolsun. Rab seni daha çok bereketlesin. Ve gerçekten anlattığım bu hikaye bizler için çok teşvik edici. Hem yürek burkucu, yüreklerimiz burkuldu senin o acı hikayeni duyduğun zaman. Ama aynı zamanda Tanrı'nın nasıl her şeyin içerisinde seninle birlikte olduğunu gördüğümüzde de o zaman yüreklerimiz teşvik aldı, sevinç aldı. Ve şimdi seni Rab'de dimdik görmek, hala dimdik onunla birlikte yürüyor görmek de bizi çok teşvik ediyor. Eminim izleyicilerimiz de aynı şekilde güçlenecekler ve teşvik alacaklar senin hikayenden.
Ben bunun için Rab'be dua ediyorum. Amacımız bu. İnsanlar bizim yaşamımıza baktığında Rabbi görsünler.
Amin. Çok teşekkür ediyoruz paylaştığın için hikayeni Kamil.
Rica ederim.
Evet sevgili izleyiciler, Kamil kardeşimizin hikayesini hep beraber dinledik. Gerçekten nasıl bir dar kapıdan geçtiğini, nasıl bir çetin yolda yürüdüğünü ama İsa Mesih'in onu asla ve asla terk etmediğini kendi ağzından duyduk. Siz de aynı şekilde İsa'ya geldiğinizde dar kapıdan geçeceksiniz belki ve belki yürüyüşünüz çetin olacak ama Tanrı sizi asla ve asla terk etmeyecek. Zaferli yaşam her zaman sizinle birlikte olacak. Şimdi benimle birlikte dua ederseniz, onun denizin ortasında yaptığı gibi hangi sözlerle değil ama içtenlikle ve samimiyetle yapmanız önemli ve amin derseniz o zaman Tanrı sizlerin hayatına da dokunacak ve hayatlarınız değişecektir. Senin önüne geliyorum İsa ve teşekkür ediyorum bana bugün duyurduğun bu hikaye için. Kamil kardeşimin hikayesi için sana hamd ediyorum. Onu nasıl bir zorluktan kurtardın ve nerelere getirdin. Şimdi esenlikte ve sevinçte sana tam imanda güçleniyor ve derinleşiyor. Aynı şeyin bende de olmasını senden rica ediyorum. Benim hayatıma da dokunabilirsin, beni de değiştirebilirsin, beni de güçlendirebilirsin. Sonuçta sadece ve sadece sana ihtiyacım var. Gel bana dokun, gel yüreğime dokun, benim bu yoldan geçmemi, bu kapıdan geçmemi ve bu yoldan yürümemi sağla, bana yardım et. İsa'nın adıyla dua ediyorum. Evet sevgili dostlarım, bu seferlikte bu kadar. Tekrar görüşünceye kadar. Rabbimiz İsa Mesih'in sevgisi, lütfu ve bereketi sizin ve evinizin üzerinde olsun. Hoşça kalın.